Sevgili dostlar, geçenlerde bir video paylaşmıştım. İsmi şuydu: Korku diye bir duygu yoktur. Bu videoyu bir güzel dostumuz seyretmiş ve bana şunu söyledi. Senin o videonu izledikten sonra senin korku için anlattıklarını ben kendimde utanç duygusuna uyarladım. Ve kendi kendime dedim ki acaba utanç diye de bir duygu olmayabilir mi? Sonra oturdum, nerelerde utanç yaşadığımla ilgili bir liste çıkardım. Söz gelimi böyle 10 tane yer çıkarmış. Ve sonra onların üstünde düşünmeye başladım. Aklımı, mantığımı kullanmaya başladım. Sorular sordum kendime. Dedim ki neden utanıyorum oralarda? Niçin utanç yaşıyorum? Böyle durumlar, bu ortamlar utanmayı gerektiren ortamlar mı? Utanmayı gerektiren ortamlar mı? Böyle böyle mantığımı kullandım. Sorular sordum, cevaplar verdim. Ve biliyor musun dedi, sonunda şuraya geldi nokta. Aslında ben o 10 yerin 9'unda boşu boşuna utanıyorum. Aslında oralar utanç duyulmaması gereken yerler. Bu sonuca ulaştım. Peki ben neden utanç duyuyorum? Utanç duyulmaması gereken o yerlerde. Çünkü bana öyle öğretilmiş. Bana oralarda utanmam gerektiği anlatılmış. Ve ben de bunu içselleştirmişim, kendimi şartlamışım. Ve o ortamlara girdiğimde otomatik utanç yaşıyorum. Aslında utanmam da gerekmiyor. Bunu fark ettiğimde dedi o güzel dostumuz, bu durumu değiştirmeye başladım. Ve de yavaş yavaş nevrotik utançlarımdan kurtuldum dedi. Şimdi dostumuzun anlattığı bu durumu ben size bir de sinir bilimin diliyle anlatacağım. Şimdi beynimizin şu orta bölgesine biz limbik sistem diyoruz ya da orta beyin diyelim. Limbik sistemde, orta beyinde duygular yaşanır. Duygular bu orta beyindedir. Bir de beynimizin şu bölgesi vardır. Alnımızın hemen arkası, ön lob diyoruz, ön beyin diyoruz. Orası da beynimizin mantık tarafı. Mantık burada, bir nevi akıl da diyebiliriz. Şimdi bakın, bu dostumuz bir ortama girdi diyelim. Ve de o ortamda utanç duyguları yaşıyor. Şartlı refleksle utanç duyguları yaşıyor. Şu an bakın orta beyni harekete geçti. Orta beyninde bir hareketlilik var. Utanç duygusu yaşanıyor. Ve de bu duygu doğal olarak fizyolojik reaksiyonlara da sebep oluyor. İşte yanakları kızarıyor, terliyor, belki böyle küçülüyor, büzüşüyor. Biliyorsunuz biz negatif duygular yaşadığımızda küçülürüz, büzüşürüz. Böyle fizyolojik tepkiler yaşıyor. İşte tam o esnada ön beynini, ön lobunu, mantığı, aklı devreye sokuyor bu dostumuz. Ve de bakın kendi kendine şunu söylüyor. Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor şu an burada? Utanç duymamam gereken bir yerde utanç duyuyorum. Ha, bak bir şartlı refleks yaşıyorum. Hayır kardeşim. Burada utanç duymam gerekmiyor. Burası benim utanacağım bir ortam değil. Bakın ön beynini devreye sokuyor hemen. Ön lobunu.
Ve de sonra değiştirebileceği, kontrol edebileceği bedensel hareketler üzerinde bir takım değişiklikler yapıyor. O büzüşmeden çıkıyor bir kere. Böyle bir büyütüyor kendini. Omuzlarını dikleştiriyor. Başı eğilmişse başını bir dikleştiriyor şöyle. Şöyle bir bedenini şöyle bir dikleştiriyor, büyütüyor, kendine getiriyor bedenini. Ve sonra diyor ki o ön beyinle kendine o telkinleri vermeye devam ediyor. Utanmam gerekmiyor burada. Ben burada kendim olarak var olmaya devam edeceğim. Söze karışmak istiyorsam karışacağım, konuşmak istiyorsam konuşacağım. Hayır, burası utanmam, büzüşüp kenara çekilmem gereken bir yer değil. Kendim olarak dimdik var olmam gereken bir yer diyor. Ve de şimdi bu kişinin bunu sürekli yaptığını düşünün. Tekrar, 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 pratik, pratik, pratik. Bir süre sonra bu onun normali olur. Artık bunu çok otomatik yapmaya başlar ve de nevrotik utançlarından sıyrılır. Nevrotik utançlarından kurtulur ve de özgürleşir, özgüveni artar. Sevgili dostlar, beyninizde, beynimizde öyle bir ilaç var ki, ah öyle bir ilaç ki bu, şu ön lob var ya, şu ön beyin, öyle güçlü bir ilaç ki, öyle bizi ayağa kaldıran bir ilaç ki. O korku diye bir duygu yoktur videosunda da söylemiştim. Gelecekten bahisler açıldığında benim orta beynim otomatik korku yaşıyor diyelim. İşte gelecekten korkuyorum. Öyle öğretilmiş bana. Şartlı bir refleksle korku yaşıyorum. Ha dur, ön beynini devreye sok. Ön lobunu devreye sok. Kardeşim neden korkuyorum ya? Korkmam gerekmiyor. Gelecekten korkmam neyi değiştiriyor? Ben gelecekten korkuyorum diye bir şey mi oluyor? Yo, olmuyor. Peki ben niye korkuyorum gelecekten abi? Öyle öğretilmiş bana. Şartlı bir refleks. Korkmam gerekmiyor kardeşim. Gelecekten korkmam gerekmiyor ya. Sen korkabilirsin. Sen korkmayı seçebilirsin. Bu beni ilgilendirmiyor. Ama ben korkmuyorum. Korkmam gerektiğine de inanmıyorum. Bak mantığı devreye sokuyorsun. Ön beynini. Ve de böyle birçok korkundan kurtuluyorsun. O videoda da söylemiştim. Korkularımızın %90'ı balondur, şartlı reflekstir. Ön beynini, ön lobunu devreye sokacaksın. Mantığını devreye sokacaksın. Korkmam gerekmiyor kardeşim. Sen korkabilirsin ama ben korkmuyorum. İşte sevgilimin beni terk etmesinden çok korkuyorum. Orta beyin, çok korkuyorum. Ya niye korkuyorum ya? Ben korkuyorum diye sevgilim beni terk etmekten vaz mı geçiyor? Korktuğum için yanımda mı tutuyorum onu sonsuza kadar? Yo, giden yine gidiyor. Korkmam gerekmiyor kardeşim. Terk ederse eder. Seviyorsa kalır zaten. Korkmam gerekmiyor. Bakın birçok şey şartlı refleks. Ön beyni devreye sokacaksın.
Mantığı yeri geldiğinde devreye sokacaksın. Şimdi ben metroya gelmişim. Param yok. Kartım da yok. Ne yapacağım? Birinden isteyeceğim daha. Başka ne yapabilirim ki? İşte diyorum ki utanıyorum. Bakın şimdi orta beynim devreye girdi. Utanıyorum ya, birinden nasıl isteyeceğim? Bak ön beyni devreye sokuyorum orada. Diyorum ki utanmamı gerektiren bir durum yok burada Ömer. Paran yok. Kartın da yok. Doğal olarak da isteyeceksin birinden, rica edeceksin. Adamın, kadının evinin tapusunun üstüne geçirmesini istemiyorsun ya. Bir kart yani altı üstü. Gidersin rica edersin. Vermezse vermez. Bak ön beyni devreye soktum. Özgüvenim arttı. Ve gidiyorum diyorum ki pardon, hiç param yok. Kartım da kalmamış. Bana bir binişlik yardımcı olabilir misiniz? Bitti. Ha, olmazsa olmaz, çok sorun değil. İkinci kişiye, üçüncü kişiye sorarım. Bakın ön beynimi devreye sokuyorum. O an yaşadığım o hafif utançlardan sıyrılıyorum. Özgüvenim artıyor ve gidiyorum birinden bir şey istiyorum. Ön beyin öyle güçlü bir ilaçtır ki, öyle kuvvetli bir ilaçtır ki. Geçen birisine dedim ki, çok ruminasyon yapan birisi. Şöyle bir soru sordum biraz ön beynini çalıştırmak adına. Dedim ki bana bir şey söyle. Bugüne kadar çok ruminasyon yaptığını söylüyorsun. Ruminasyonu çok yaptığını söylüyorsun. Peki yaptığın ruminasyonların bana somut bir çıktısını söyle dedim. Yani yaptığın ruminasyonlarla olmuş bir şey değiştirebildin mi? Bana dedim somut bir şey söyle ya. Değiştirebildiğin bir şey söyle. Şöyle bir durdu. Dedi ki yok. Hiçbir şey yok. Ruminasyonlar yapıyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Sadece ruminasyon yapmış oluyorum. Peki dedim hiçbir şey değiştiremiyorsan neden dedim beyninin içinde sürekli dönüp duruyorsun? Ne kar sağlıyor bu sana? Hangi faydayı sağlıyor? Şöyle bir durdu. O da ön beynini harekete geçirdi. O da mantığını devreye soktu, düşündü. Doğru diyorsun dedi. Bunun hiçbir faydası yok. Bunun hiçbir çıktısı yok. Olanı da değiştirmiyor. O zaman niye beynimin içindeyim ben? Sonra dedi ki bu kişi bana, senin dedi o soruların yüzünden bana dedi o mantığı dedi çalıştırttın, mantığı devreye soktun. Artık dedi ruminasyondan keyif alamıyorum dedi. Bu itirafta bulundu. Bu konuşmadan sonra dedi böyle biraz ruminasyon yapacak gibi oluyorum dedi. İşte bir zaman. Ama dedi sonra düşünüyorum, ön beyni devreye sokuyorum mantığı. Diyorum ki hiçbir faydası yok ki bu ruminasyonun. Olan oldu zaten. Şimdi bunu ruminasyonunu yapsam ne değişecek ki diyorum. Ve de ruminasyon bitiyor dedi yani. <laughs> Senin yüzünden artık ruminasyon yapamıyorum dedi. İyi ki de yapamıyor yani. İyi ki de buna vesile oldum. Daha ne olsun. Sevgili dostlar, ön beyni devreye sokmak çok kıymetli bir şey. Ruminasyon ne biliyor musunuz? Ruminasyon denizde dibi olmayan bir kovayla su almaya benziyor. Kovanın dibi yok, altı yok. Siz denizden böyle su dolduruyorsunuz. Anında su laps boşalıyor. Bir daha doldur, laps boşalıyor. Çünkü altı yok kovanın. Şimdi bunu sürekli yapmaya devam eder misiniz?
Bir yerde şu ön beyni devreye sokmaz mısınız mantığı? Demez misiniz ya kardeşim ben ne yapıyorum ya? Hiçbir faydası yok ki bunun. Hiçbir faydası yok. Sadece kollarım yoruluyor. Zamanım ve enerjim boşa gidiyor. Hiçbir faydası yok ki bunun. Mantığı devreye sokarsın ve bırakırsın o işi. Bırakırsın. Ruminasyon da böyledir. Bir düşün bakalım. Ruminasyonların bana bir tane faydasını söyle ya. Bir tane anlamlı somut çıktısını söyle. Yok. Sadece zaman kaybediyorsun. Enerji kaybediyorsun. Hayat kaliten düşüyor sadece. Şu var ya şu. Çok güçlü bir ilaç. Bu ilacı devreye sokacaksın. Kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ben eskiden böyle biten arkadaşlıklarımı anarken böyle biraz hayal kırıklığı duygularıyla anardım. İşte bir arkadaşlığım olmuş birisiyle diyelim. Aradan birkaç yıl geçmiş, onu hatırlamışım. Orta beynimde böyle biraz sızlanma duyguları olurdu. Böyle biraz moral bozukluğu, biraz böyle hayal kırıklığı duyguları olurdu. Ve kendi kendime şey derdim. Ya o da hiç aramıyor. Ya o da vefasız çıktı falan derdim. Sonra dedim ki bir gün kendi kendime, ya dedim Ömer sen ne yapıyorsun? Eski arkadaşlıklarını böyle yerinmelerle anarak eline ne geçiyor? Dedim bu yaptığın şey çok saçma. O insanlar sonsuza kadar senin yanında duramaz ki. Herkesin bir hayatı var kardeşim. Herkes yoluna gider, hayatına gider. Her ilişki doğar, büyür, gelişir ve ölür. Tabii ki gidebilir ya insanlar senin yanından. Tabii ki arkadaşlıklar bitebilir. Ama o arkadaşlık yaşanırken çok güzel günler geçirmedin mi sen o insanla? Birkaç yıl arkadaşlığın oldu ama ondan çok şey öğrenmedin mi? Onunla çok güzel anılar biriktirmedin mi? O arkadaşla şükür duygularıyla yaklaşmıyor musun? Evet, yaklaşıyorum. Olaya böyle bakmaya başladım. Dedim ki bitmiş olabilir ama biz çok güzel şeyler yaşadık. Şimdi aramıza mesafe girmiş olabilir ama onunla arkadaşken çok güzel anılar biriktirdik. İyi ki o insanı tanıdım. İyi ki ondan bir şeyler öğrendim. Olaya böyle bakmaya başladım. Ve bunu yapa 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 şimdi eski arkadaşlıkları anımsadığımda orta beynimde yerinme, sızlanma duyguları olmuyor. Yerine şükran duyguları oluyor. İyi ki diyorum. İyi ki onu tanıdım. İyi ki onunla arkadaş oldum. Bitmiş olabilir. Hayattır bu, bitebilir. Ama onunla çok güzel anılar biriktirdim diyorum. Sevgili dostlar, şurayı devreye soktuğunuzda var ya, acayip bir ilaç, acayip bir ilaç. Şimdi bir şeye üzülüyorsunuz. Üzülebilirsiniz, insansınız. Ama o üzüldüğünüz şeyin hakkı diyelim ki bir gün. Yani bir gün üzülseniz tamam. İşte o bir günden sonra şurayı devreye sokmanız lazım. Tamam da yeter. Üzüldük üzüleceğimiz kadar duygumuzu yaşadık. Hayat devam ediyor. Bak güneş doğdu. Bak doğa canlandı. Hayat devam ediyor.
Kalkmam lazım. Ne zamana kadar üzülebilirim? Burayı devreye sokacaksınız. Sevgili dostlar, siz gözyaşlarınızı dindirmezseniz hayat dindirmez. Siz gözyaşlarınızı silip ayağa kalkmazsanız hayat sizi ayağa kaldırmaz. Siz o yataktan çıkmazsanız, o odadan çıkmazsanız hayat sizi yataktan, odadan çıkartmaz. Bir yerde acınızı yaşadığınızda tamam diyeceksiniz. Ön beyni devreye sokacaksınız. Çok güçlü bir ilaç bu. Ve diyeceksiniz ki hayat devam ediyor. Kolları sıvayalım ve hayat işine, yaşamaya devam edelim diyeceksiniz. Ünlü psikoterapist Viktor Frankl biliyorsunuz toplama kamplarına düşmüş ve de inanılmaz sıkıntılar yaşamış. Tahmin edebiliriz değil mi? Toplama kampına düşmüş bir insan. Orta beyni herhalde en negatif duyguları en dibine kadar yaşamıştır. Umutsuzluğu, çaresizliği, kederi, üzüntüyü. Bu duyguları yaşamıştır mutlaka. Tamam, duygularını yaşadı. Ama bir yerde Viktor Frankl ön beynini devreye soktu. Bir yerde dedi ki tamam, üzülmüş olabilirim. Tamam, keder duymuş olabilirim ama yeter. Artık ayağa kalkmam lazım. Ve kendi kendine ön beyniyle şunları söyledi. Dedi ki o insanlar benden her şeyi alabilirler ki aldılar. İşimi aldılar, evimi aldılar, sevdiğim insanları aldılar, özgürlüğümü aldılar. Ama onlar benden tek bir şey alamayacak. Alamayacakları şey şu: onların benden aldıklarına vereceğim karşılık şekli. Bunu benim elimden alamayacaklar. Ve ben onların bana yaptıklarına şu karşılığı vereceğim. Direneceğim, direneceğim ve onlar benden direnme gücümü elimden alamayacaklar. Onlar benden vazgeçmemi bekliyorlar. İstedikleri bu. Umutsuzluğa kapılmamı istiyorlar. İstedikleri bu. Onlara istediklerini vermeyeceğim. Umutsuzluğa kapılmayacağım, çaresizliğe kapılmayacağım, dirence geçeceğim, direneceğim, yaşayacağım, var olmayı sürdüreceğim ve buradan canlı çıkacağım dedi ve ön beynini devreye sokarak bir direnç geliştirdi, güçlendi, ayağa kalktı. Ve orada hayatta kalmayı başardı Viktor Frankl. Ve oradan çıktıktan sonra bir psikoterapi ekolü geliştirdi, logoterapi, anlam terapi diye bir ekol geliştirdi, kitaplar yazdı. Yazdığı kitaplar milyonlarca insanın hayatına umut oldu. İnsanın Anlam Arayışı. Eminim bu kitabı okumuşsunuzdur. Benim hapse girmişti bir arkadaşım. Bu kitap sayesinde orada ayakta kaldım dedi. Beni kurtardı o kitap dedi. Mutlaka okumuşsunuzdur. Okumanızı da tavsiye ederim. İnsanın Anlam Arayışı ve de Viktor Frankl'ın diğer tüm kitaplarını. Evet. Adam evet duygularını yaşıyor ama bir yerde ön beyni devreye sokuyor. Tamam diyor, bu kadar yeter. Ayağa kalk artık. Direnişe geçiyor. Benden her şeyi aldınız ama direnme gücümü alamayacaksınız diyor. Sevgili dostlar, çok güçlü bir ilaç var içinizde. Çok güçlü bir ilaç var şurada. Bunu kullanmayı bilin. Bunu devreye sokmayı bilin. Şimdi bazılarınız şunu diyecek. Hocam, Bu sizin anlattığınız kadar kolay değil. Ben kolay mı dedim? Evet, zor olabilir ama imkansız değil. Yapacaksınız, yapacaksınız. Pratik, pratik, pratik. Ya bu yeteneğinizi geliştireceksiniz. Hepimiz geliştireceğiz. Çok güzel, kıymetli, altın değerinde bir ilacımız var burada. Bu ilacı kullanmayı bilelim güzel dostlarım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.